Merhaba arkadaşlar, sayfa seksen, ödev testi sekiz. O merkez A B çap C teğet nokta D E paralel A B olduğuna göre R soru işareti, R ise bu R'dir. O merkez, bu buna paralel. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Dikse dolayısıyla paralellikten dolayı bu da diktir, diktir. R ise bu da R'dir. A B çapmış. Çap yirmi ise yarı çap ne olur arkadaşlar? Çap yirmi ise yarı çap on olur. Bunun merkezini burada seçelim. Yarı çap on olduğuna göre M'nin sağ tarafı on olur, sol tarafı on olur. onun sekizi burada, geriye kaldı kaç? Geriye iki kaldı. Evet. Şimdi şu D'den şöyle bir yükseklik çizerseniz dik dik dikse bu diktir. <clears throat> Bu şekil bir kare oldu. Kare olduğuna göre karşılıklı uzunluklar R R olur. R ise R'dir. Yay üzerinde tanımlı bir D noktası var. Onu merkeze çekerseniz yarım çemberin yarı çapı olur. Büyük yarım çemberin yarı çapı. Çünkü onun merkezine geldiniz. Yarı çapı on. Bunun yarı çapı ondu. Dolayısıyla D'yi M'ye çekerseniz bu da on olur. Şu da on olur. Burada bir Pisagor var. doksanın kolları R, R artı iki, hipotenüsü on oldu. R'ye altı verirseniz <clears throat> altı, sekiz, onu sağlayacaktır. R altıdır. A B C'de kare, dört köşe doksan, dik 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 diktir. E teğet nokta çevre D C F on iki. Şu üçgenin çevresi on ikiymiş. Arkadaşlar F'den çizilen teğet doğru parçaları eşittir. Şuna A derseniz bu A'dır. D'den çizilen teğet doğru parçalarınız da eşittir. Yani bu uzunluğa B dersem bu uzunluk da B olur. Bu bir kare olduğuna göre bütün kenarlarımız B, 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 B ve B olur. B'nin A'sı buradaysa geriye kaç kalır? B eksi A kalır. Şu taralı üçgenin çevresi soruda on iki olarak ifade edilmiş. Ee, şöyle B artı B eksi A, üçgenin çevresini topluyorum. Artı B artı A, kenarları topladım. Eşittir çevreye. Çevre de soru kökünde on iki olarak tanımlanmış. Artı A eksi A gider. B, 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 üç B eşit on iki. üçe üçe böldüm. B'yi kaç buldum? B'yi dört buldum. B dörttür. Yarım çemberin çapı dört ise yarı çapı ne olur? iki, iki olur. Ee, yarımın yarı çapı sorulmuş. O da ikidir. A B C'de kare, O merkez, K teğet nokta. Soru üç. X soru işareti. Dik dik. Bu bir kare olduğuna göre dik dik diktir. Arkadaşlar e, bu bir dik yamuktur. R R dedik. Burada pratik yolumuz var. Pratik yolumuz neydi? Buna çok birçok defa değindik. R çarpı R eşittir dedik. sekiz çarpı on sekiz dedik. Buna alışmış olmanız gerekiyor. E, artık yabancısı değiliz. sekiz çarpı on sekiz yüz kırk dört. R'yi kaç buldum? R'yi? R'yi on iki buldum. R on iki ise getirin yerine yazın.
R on iki. on iki, on iki. Karenin bir kenarı yirmi dört, yirmi dört. Dolayısıyla bu da karenin bir kenarı yirmi dörttür. yirmi dördün sekizi geriye kaç kaldı? on altı kaldı. Soru dört. Soru dört. B'den çizilen teğet doğru parçalarımız eşittir. altı ise bu altıdır. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. altı, on, altı, on, altı, sekiz, on özel üçgendir. Bakın şimdi. Teğet, teğet. Şunu merkeze çekersen açıortay olur. altının gördüğü açıortaydan altıya üç K düşerse ona kaç K düşer arkadaşlar? ona beş K düşer. ona beş K. üç K, beş K daha sekiz K eşit sekiz. sekiz K, sekiz K eşit bir olur. K bir ise getirin yerine yazın. K yerine bir yazıyorum. K yerine bir yazdım. Bura üç kere bir üç. Bu beş K'ydı. Bu beş etti. Yarıçap üç ise bu da yarıçaptır. Bu da üçtür. beşin üçü buradaysa geriye iki kalır. X ikidir. Soru beş. A B C'de bir kare. Kare olduğuna göre dört köşe doksan derecedir. doksan, doksan, doksandır. O merkezi çember E ve F noktalarında C D ve A D'ye teğettir. B merkezi çember O merkezi çembere T noktasında teğettir. Tamam. Şekli tarif etmiş. O merkezi çemberin yarıçapı iki santimetredir. Arkadaşlar o merkezi çemberin yarıçapı iki santimetreymiş. iki, iki. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğrular dik diye alıştınız artık. iki ise bu iki, iki ise bu ikidir. Devam edelim soruya. B merkezi çemberin yarıçapı altı santimetredir. B merkezi çemberin yarıçapı altı altı olduğuna göre buna göre karenin bir kenar uzunluğunu hesaplayın. Şimdi arkadaşlar büyük şekil bir kareydi. Şimdi büyük şekil bir kare olduğuna göre şurada da bir kare varsa dedik değme şu özür dilerim değme diyorum. Şu üç köşe noktası doğrusaldık. Eğer bu kare ve onu saran da bir kare ise eğer dedik onu kapsayan bir kare ise onlar doğrusaldır. Şimdi bakın şu mavi nokta, şu O, şu B doğrusaldır. Yalnız e, merkez değme merkez de doğrusal olur. Merkez değme merkez de doğrusaldır burada. Merkez değme merkez doğrusaldır. Merkez değme merkez doğrusaldır. Temas noktası var. Şimdi şunu devreye sokun şu kuralı. Şimdi B, O ve D doğrusaldır. B, O, D doğrusaldır. Bakın B, O, D doğrusaldır. Karelerin bu köşeleri doğrusaldır. Şunu da çizersin biter. Peki küçük çemberin yarıçapı iki, iki olduğuna göre bu da yarıçaptır. Bu da iki mi olur? Evet, o da iki olur. altı, altı olduğuna göre bunun da yarıçapı altı olur. Arkadaşlar iki, iki, doksan, iki, iki, doksan şu üçgen için konuşuyorum. iki, iki, doksan hipotenüsü iki kök iki mi olur? Hipotenüsü iki kök iki olur. Bu kare olduğuna göre şu kenarlar eşittir. Hipotenüs uzunluğu ne oldu? Köşegen uzunluğu köşegeni. Karenin bu köşegeni iki kök iki artı iki artı altı yani iki kök iki artı sekiz oldu. iki kök iki artı sekiz oldu. Karenin bir kenarı sorulmuş. Ona x dersek bu x'tir. X, x bura ne etti? Bura x kök iki etti. X kök iki kime tekabül etti? iki kök iki artı sekize. X sorulmuş. Her tarafı kök iki ile çarpalım. iki x eşittir. E, kök iki çarpı iki kök iki dört artı kök iki çarpı sekiz sekiz kök ikidir. Her tarafı ikiye böl. ikiye böl x eşittir ikiye böl iki. ikiye böl dört kök ikidir. X eşit iki artı dört kök iki ile ifade edilir. Çemberler A B C D ne demiş? A B C D dikdörtgenin kenarlarına ve birbirlerine teğettirler. Tamam. Bu dikdörtgenin hem kenarlarına hem birbirlerine teğet iki tane çember görmektesiniz diyor. Tamam. A B on altı santimetre, B C on sekiz santimetre çemberlerin yarıçapları toplamı kaçtır? Arkadaşlar merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Da dikdörtgende bunlar paralel diye ne demiştik? Değme, merkez, değme doğrusaldır demiştik hatta, değil mi arkadaşlar? Merkez, değme, merkez, değme doğrusal. Şöyle anlatalım. Değme, merkez, değme doğrusaldır demiştik. Karşılıklı kollar paralelse eğer. E, merkezden teğetin değme noktasına, merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir e, ve bunlar yarıçaptır. R, R, R'dir. R ise bu R'dir. R ise bu R'dir. Bu R'dir. Değil mi? R ise bu da R'dir. Arkadaşlar büyük dikdörtgenden B C on sekiz ise karşısı da ne olur? E, karşısı da on sekiz olur. O zaman her R'miz ne oldu? Her R'miz dokuz oldu. dokuz, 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 dokuz. Bu da dokuz, bu da dokuz oldu. Şimdi bakın merkezden teğetin değme noktasına, merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bunu da merkezi M olsun. Bunun yarıçapına küçük r dersem R'dir. R dersem burası R'dir. Bakın merkez temas noktası merkez doğrusaldır. Merkez temas noktası merkez doğrusaldır demiştik. Şu. E, yarıçap dokuz ise burada bu da yarıçapı dokuzdur. Küçüğün yarıçapı küçük r ise bu da küçük r olur. Peki bu toplam on altı birim olduğuna göre karşısı ne olur? on altı birim olur. Arkadaşlar on altının dokuzu buradaysa geriye kaç kalır? Geriye yedi kalır. yedinin r'si buradaysa geriye kaç kalır? yedi eksi r'si buraya kalır. Değil mi? yedinin r'si yedi eksi r'si. İki çember teğet olduğuna göre iki çember teğet olduğuna göre bakın o durum burada var. Ee, iki çember teğet ortak dış teğetleri varsa pratik yolumuz neydi? X kare eşittir demiştik. dört çarpımında R çarpı R demiştik. Önceki videolarda teferruatlı işlemiştik bunu. Peki sorumuza uyarlayalım.
Ee, bunun yarıçapı dokuz. Tamam. Bunun yarıçapı küçük r. Tamam. Ortak dış teğet uzunluğumuz nedir? Ortak dış teğet uzunluğumuz yedi eksi r'dir. Şu pratik yolumuza göre x dediğim buydu. X kare bu olur. yedi eksi r'nin karesi eşittir dört çarpımında dört formülde var. dokuz çarpı r ile ifade edilecekti. Bunu açalım. kırk dokuz eksi on dört r artı r kare eşit otuz altı r'dir. Ee, şunu karşı tarafa alırsan ve düzenlersen bu tarafı r kare eksi otuz altı e, eksi on dört daha eksi elli r etti galiba. Eksi elli r artı kırk dokuz eşittir sıfır oldu. Çarpımları kırk dokuzu e, toplamları eksi elliyi veren eksi bire eksi kırk dokuzdur bu. R ya birdir, R ya kırk dokuzdur. R bir olabilir mi arkadaşlar? Şey, R kırk dokuz olabilir mi? R kırk dokuz olamaz. Neden olamaz? Şuraya bakın. Bu kırk dokuz iken tamamı on sekiz olmaz. Dolayısıyla R birdir. Yarıçaplar toplamı kaç santimetre karedir? Küçüğün yarıçapını bir buldum. Şu küçüğün yarıçapını bir buldum. Şu büyük olanın yarıçapı dokuzdu zaten. bir artı dokuz etti kaç? Bu da on etti. Şekilde ki A B C D dikdörtgeninde E ve B merkezli çemberler G noktasında birbirlerine teğettir. H G iki ise E A kaç birimdir? Ee, bu bir dikdörtgen olduğuna göre dört köşe doksan derecedir. Dik dik diktir. Bakın şu ortak dış teğet parçalar eşittir. iki ise bu ikidir. Şu sağdan gidelim. Sağdaki çemberde de H noktası bundan çizilen teğet doğru parçalarımız var. iki ise bu da ikidir. Dolayısıyla iki, iki, iki oldu. H G iki E A kaç birimdir? E A'yı sormuş. E A. Şunun yarıçapına R dersen R'dir. Bunun uzunluğu iki R etti. iki R ise karşısı iki R'dir. B merkez olduğuna göre yarıçap iki R ise buradan da yarıçapınız ne olur? iki tane R olur. Dikdörtgendir bu. dört ise karşı da dört olur dikdörtgenden. Arkadaşlar birbiriyle temas halinde olan, birbirleriyle G noktasında temas halinde olan bir yarım bir çeyrek çemberimiz var. Merkez, temas noktası merkez doğrusaldır daima demiştik. Bunun yarıçapı R ise bu yarıçaptır. Bunun yarıçapı iki R ise bu da yarıçaptır. Bu da iki R'dir. Burada Pisagor var. Hipotenüsümüz kaç etti? üç R. Burada Pisagor yapalım. doksanın gördüğü üç R'nin karesi eşittir kime? R'nin karesi artı dördün karesine.
Bu dokuz R kare eşittir R kare artı dördün karesi on altıdan sekiz R kare on altı. sekize sekize böl R kare iki. Her tarafın kökünü kökünü al, R eşit kök iki yapar. E A kaç birimdir? E A dediği zaten şeydi, R'ydi. O da kök ikidir. Soru sekiz. A B C'de bir dikdörtgen, C'de on altı santimetre. Dik, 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 diktir. on altı olduğuna göre bu da on altıdır. E, A merkez, B merkez. R ise bu R'dir. Dikdörtgenden dolayı R ise bu R'dir. B merkez olduğuna göre bu yarıçapsa bu da yarıçaptır. on altıyı ikiye bölersin. sekiz, sekiz olur. Yarıçaplar ne oldu arkadaşlar? Yarıçaplar sekiz oldu. Yerine yazalım. sekiz. Bu da sekiz, bu da sekiz olur. Bakın bunun merkezini şöyle seçelim. Temas halinde olan çemberler var. Merkez, temas noktası, merkez doğrusaldır. sekiz, sekiz ise bu da sekizdir. Bunun yarıçapına küçük r diyelim. Ee, bakın merkez, temas noktası, merkez doğrusaldır. Şöyle kırmızıyla gösterelim. Merkez, temas noktası, merkez doğrusaldır demiştik. R ise bu da R'dir. Ee, yarıçap sekiz ise bunun da yarıçapı ne olur? sekiz olur. Arkadaşlar merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Ve şu da ne olur? Bu da yarıçap olur. Değil mi? O da yarıçaptır. sekiz, sekiz, sekiz. R, R, R. Ee, ne demiş? A ve B merkezi çember yaylarına ve C D'ye teğet olan çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Küçük R'yi sormuş. Değerli arkadaşlar, bu iki çember şu noktada teğet olduğuna göre bunların hafif teğetini çizecek olursanız eğer merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Yani bu açı doksan derecedir. Bakın doksan, doksan, bakın şu da doksandır. Yani bunun uzantısı şunu doğrusal olarak yakalamak zorunda. doksan, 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 üç yüz altmıştır bu. Peki şuradaki dikdörtgende, şuradaki dikdörtgende taradığım dikdörtgene dikkate bakın. Karşılıklı uzunluklar eşittir. Bu sekiz ise bunun tamamı sekiz olur. sekizin R'si buradaysa, R'si buradaysa sekiz eksi R'si buraya kalır. sekiz eksi R'si buraya kalır. Şu üçgeni şuraya taşıyalım. Dik kenarlarımız sekiz, sekiz eksi R ve hipotenüs uzunluğumuz sekiz artı R olmuş. R'ye iki verirseniz altı, sekiz, on üçgenini sağlayacaktır.